Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere kampanyalı ürünlerde sipariş nasıl verilir onunla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Dikkat edilmesi gereken küçük bir husus var. Onu da e, sayfa üzerinden hemen nasıl yapıldığını ve hangi noktaya dikkat edilmesi gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ayın kampanyalarına tıkladığınızda bakın şu şekilde karşınıza bir ekran geliyor. Gelen ekranda ayın kampanyalarını tıkladıktan sonra gelen ekranda e, mesela diş macunlarıyla alakalı bir alışveriş yapacaksınız. Bakın onu tıklıyorum. Şimdi bu e, ekran geldiğinde arkadaşlar bakın üzerine tıklayıp bakın üzerine tıkladığınızda arkadaşlar bakın seçim işlemi yapılmamış oluyor. Bu sizi direkt olarak e, sayfanın o kampanyalı sayfanın dışarısına gönderiyor. Buradan sepete bir sepete bir ürün attığınızda bu e, ilgili üründen arkadaşlar istifade edemiyorsunuz. Yani indiriminden istifade edemiyorsunuz. Ne yapıyoruz? Hemen yine ayın kampanyalarına bakın geliyoruz. Çünkü e, bu kısımda birazcık e, yanlışlık yapılabiliyor. Burada arkadaşlar bakın bu seç dediğimiz butona tıklıyorsunuz ilk önce. Bu butona tıkladıktan sonra artık e, buradaki sepete ilgili ürünleri atabilirsiniz. Bakın artık ne diyor? otuz dört liradan yirmi dokuz lira e, ve işte kırk bir liradan otuz beş liraya düşmüş. Bakın ne yaptım? Seç bir adet. Daha sonrasında seç iki. Artık bakın seçildi. iki adet ürünüm seçilmiş oldu ve devam et dediğimde artık bunları sepete eklemiş oluyor arkadaşlar. Diğer türlü arkadaşlar eklemek istediğinizde e, eklemiş olduğunuz ürünler yani tekrar normal sanki sipariş veriyormuş gibi bir işlem e, neticeye vermiş oluyor. Onun için mutlaka öncelikle seç butonuna basıyorsunuz. Ondan sonrasında da kampanyalı ürünleri seçip sepetinize ekliyorsunuz ve böylece e, alışverişinizi, kampanyalı ürünlerdeki alışverişinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hepinize kolaylıklar dilerim.